Sıcaklığı ile Güneş sisteminin en sıcak gezegenidir. Venüs'te atmosfer basıncı Dünya'dakinin 92 katıdır. Dünyaya en yakın gezegendir. Mars. Gezegen kan kırmızı renginden dolayı Roma savaş tanrısı Mars adını taşımaktadır. Mars'a gönderilen 39 araçtan sadece 16'sı başarılı olmuştur. Mars üzerinde bir zamanlar akıllı yaşam bulunmuş olabileceğini yönünde teoriler bulunmaktadır. Güneş sisteminin en yüksek dağı Mars yüzeyinde bulunmaktadır. Mars yüzeyinde devasa toz rüzgarları görülmektedir. Güneş sisteminde Dünya'dan sonra yaşama en uygun gezegen Mars'tır. Mars'ta Dünya'da olduğu gibi farklı mevsimler yaşanır.
Jüpiter. Güneşten aldığı enerjiyi 3 katı civarında dışarıya yayar. Jüpiter'in